Öğretmenlerim merhabalar. Avni Mahallesi Fatih Sultan Mehmet'in gazellerine devam ediyoruz. Gazeline geçmeden önce kelimelerimiz var anlamlarını. Arz yeryüzü demek, sema gökyüzü demek. Şimdi burada günümüz Türkçesi yazıyor ama biz hiç bakmadan açıklamaya çalışalım. Önce bir yüklemi buldum. Burada iki tane yüklem var. Şimdi bakıyorum. Ahım feleğe vardı, irdi vardı. Gözyaşım cihanı kapladı veya cihana ulaştı. Halime benim halime arzu sema, yeryüzü ve gökyüzü şahittir anlamında ben bir çevirdim. Şimdi bir de günümüz Türkçesine bakın nasılmış. Ahımın feleğe ulaştığı, gözyaşlarımın sel olup cihanı kapladığı için yeryüzü ve gökyüzü benim durumuma şahittir. Yani benzerlik olmuş ama tabii ki harfi harfiyen böyle bu parantezleri mesela bilemeyebiliriz çünkü. Burada şairin aklından geçenler çok farklı olabiliyor. Onu algılarım. Şimdi edebi sanatlara geldik. Bakıyorum. Şimdi arkadaşlar arz-ı sema dedik. Bu yeryüzü değil mi? Bu gökyüzü. Bu yeryüzü gökyüzü bunlar zıt değil mi? Zıt. O halde ben buraya önce bir tezat sanatı var diyeceğim burada. Sonra geldim. Ahım feleğe vardı diyor. Ahım feleğe vardı, dünyaya vardı. Bu bir sefer yani derdim dünyaya vardı derken burada bir abartma yok mu arkadaşlar? Abartma. O halde ben buraya da bir mübalağa yazarım. Bir bakalım başka bir sanat var mı? Can diyor. Bakın hüsnü talil olabilir mi? Yok. Tenasüp yok dedim. Ondan sonra tevriye dedim. Yok. Arkadaşlar aynen iki tane sanatımız var burada. Evet, bu beyti gazelimizi noktalamış olduk. Diğer bir gazelde görüşmek üzere.